Evet, Yavuz Bağcı ben. Güçlü, güvenli, kalıcı ve karlı bir network marketing ticaretini nasıl inşa edebilirsiniz? Onunla ilgili tecrübelerimi sizlerle paylaşıyorum. 15 yıllık bir başarısızlık tecrübesi arkasında naçizane başarılarımızın olduğu tecrübe. Ha, bu arada başarı salt bir başarı değil. Daha doğrusu başarısızlığın içinde başarılar vardır. Başarının tam tersi de geçerli. Başarının da içinde başarısızlıklar vardır. Yani iş hep böyle inişlerle, çıkışlarla, inişlerle, çıkışlarla, inişlerle, çıkışlarla şeklinde böyle devam eder. Bazen böyle inişlerle, çıkışlarla böyle aşağı doğru gidersiniz. Ondan sonra iniş çıkışlarla yukarı doğru gider. İniş çıkışlarla aşağı doğru gidersiniz. O borsaların şeyleri var ya, böyle şeyleri, grafikleri. Aynı onun gibidir arkadaşlar. Yani şöyle bir grafik yoktur veya böyle bir grafik yoktur. Hepsini paylaşıyoruz sizlerle. Bugünkü videonun yine geçmiş tecrübelerimden, geçmişi bazen hatırlıyorum. Onunla ilgili sizlerle şeyi paylaşıyorum, tecrübelerimi paylaşıyorum. Zor Zamanlarda Güçlenmek ismini verdim bugünkü şeye, videoya. Ya muhtemelen ben işte 2010, 2012 Aralık ayı öncesinde yani içinde bulunduğum zor durumun baskısıyla bu gerçeği daha iyi kavramıştım. Yani bazı şeyler anlamıştım. 2011 senesinde çalıştığım denizcilik şirketi kapattı, yani gemileri satma kararı almıştı. Denizcilik kısmını şey yapıyorlardı, yani bitiriyorlardı, kapatıyorlardı artık. Bu benim işsiz kalmam anlamına geliyordu. Yani bir de 2008 krizinin herhalde şeyleri böyle artçı sarsıntıları devam ediyor. İş aradığınızda bulamıyorsunuz, bulamıyormuşsunuz, onu anladım. Ben hayatımda hiç iş aramak zorunda kalmamıştım arkadaşlar. Yani 2011 senesi sonbaharında işsiz kalmıştım. E, iş arıyorsun, bulamıyorsun. Bulduğun işlerde böyle daha önceki maaşın yarı maaşını falan teklif ediyorlar. Allah'ım dedim, nasıl bir hayat bizi bekliyor acaba böyle. Zor zamanlardı. Yani şimdi kolay anlatıyoruz ama o zamanı, yani o anı tabii şey yaşayan biliyor yani. Yaşayan bilir sadece. Bilmiyorum aranızda hiç işsiz kalan var mı ya da işsiz kalan vardır da işsiz kalmış artı iş arıyorsun bulamıyorsun artı bir de bulduğun işlerde de yarı maaşı teklif ediyorlar falan böyle. Bunu böyle bir dönem yaşıyorduk. Yani 2011 senesi, 2011 bitti. Daha sonra 2012 senesi, 2012 senesinin tamamı neredeyse bu stresle geçti. Şule hamileydi 2012 senesi, 2013'ün Şubat ayında doğum yapacaktı. Yani ve artık şey, yani bu işi artık inşa etmek zorundaydım. Çünkü başka çarem yoktu. Arkadaşlar ben bazen bana insanlar geliyor ve şeyi soruyor. Ya Yani sormuyor da. Ya hocam yapıyorum yapıyorum bir türlü olmuyor vesaire vesaire gibi böyle serzenişlerde bulunuyorlar. Yıllarca hep kendime şeyi soruyorum. Yani bu insanlara nasıl yardım edebilirim? Bu insanların temelde sorunu ne acaba falan diye soruyorum. Bu sorunlarının ne olduğunu tespit etmek konusunda kendimi bir uzman olarak göremem. Bu başka bir alanın uzmanlığı. Belki Tony Robbins'e falan gitmeniz gerekiyor. Onu bilmiyorum ama en azından olası bir konuyu size hatırlatabilirim. O arkadaşlarıma da ben o olası konuyu hatırlatıyorum. Bir gün İstanbul'dayız. Yani tahmin ediyorum bir 5-6 sene olmuştur. Bir hanımefendi geldi. Dedi ki Yavuz hocam yapıyorum yapıyorum olmuyor, bir türlü olmuyor ama nasıl biliyor musun? Dokunsan ağlayacak böyle artık. O kadar istiyor ki ama olmuyor bir türlü. Dinledim yani, onu sordum, bunu sordum, şunu sordum, hikayesini tam olarak bir dinleyeyim dedim vesaire, ne yapıyor, nasıl yapıyor, reklamı, daveti nasıl yapıyor, insanlarla ilişkileri ne boyutta vesaire, bayağı bir deştim yani. Ee, ondan sonra e, ona dedim ki bir tek ihtimal kalıyor geriye, başka bir şey aklıma gelmiyor. Ama onu sizinle paylaşsam mı paylaşmasam mı bilemedim ama yine de paylaşacağım dedim. Ne olur hocam paylaşın dedi. Dedim ki sizin acaba seçeneğiniz var da bunun siz mi farkında değilsiniz, bunu reddediyorsunuz. Belki bilinç altında reddediyorsun bunu ama bilinç altında aynı zamanda senin bir seçeneğin var belki. Yani sadece seçeneksiz kalanlar mı başarılı oluyor network marketingte? Hayır tabii ki. Ama dedim bunu bir düşünür müsünüz dedim yani. Bir hafta sonra falan yine toplantı vardı. Geldi, bu sefer sevinçten ağlıyor. Yani dedi ki Yavuz Hocam ben galiba sizin dediğiniz olay galiba doğru. Benim dedi seçeneğim var. Ben seçeneğim olduğu için şöyle düşünüyorum büyük ihtimalle diyor dedi. Yani benim şu birinci seçeneğim bu, ikinci seçeneğim bu, atıyorum. Oradan pasif gelir var, kira geliri var vesaire her neyse işte. Ondan sonra en kötü ihtimalle şuradan şu tarlayı satarım ya da bilmem neyi alırım işte İngiltere'de çocuğum orada şey orayı yerleşirim, şöyle oluyor böyle oluyor. Ondan sonra yani çok zora da düşersek network marketing yaparız gibi. Ben galiba dedi bu arka planda dedi galiba dedi bunu düşünüyorum dedi. Yani bunu dedi ben dedi kendimi dinledim dedi yani böyle bir hafta boyunca.
Bu olayın üzerinde duracağım dedi. Şimdi bu dedim ya, bu işin uzmanı ben değilim yani. Bunun çözümünün uzmanı. Başka hiçbir yani network marketingçi ya da lider neyse, kim senin sorunun şu diye söylüyorsa eğer inanmayın, inanmayın. Çünkü işin uzmanı değil. Bu işin uzmanı dediğim gibi Tony Robbins tarzı, işte o mesleğin ismi neyse, ama gerçekten yani şey, yani işini çok iyi yapan birisi olması lazım bu işin uzmanı. Biz o işin uzmanı değiliz. Yani bir kişi neden harekete geçmiyor, etmiyor uzmanı değiliz. Tabii ki yardımcı olmaya çalışıyoruz. Tabii ki yollar şey yapmaya yollar bulmaya çalışıyoruz. Tabii ki motive etmeye çalışıyoruz. Tabii ki bir şeyler hareketlendirmeye çalışıyoruz. Ancak uzmanı değiliz. Değilim. Kim uzmanıyım derse ya da uzmanmış gibi konuşuyorsa da söyledikleri doğru değil. Ben buna inanmıyorum. Yani herkesin her söylediği doğru olamaz. Doğruluk payı vardır. Oradan bir şeyler alabilirsiniz. Bakın az önce anlattığım örnekte de ben hanım arkadaşımıza bir şeyler söyledim ama dedim ki aklıma bir tek şey geliyor, kalıyor geriye. O da bu. Acaba böyle bir şey olabilir mi? Şeklinde böyle temkinli bir şekilde yaklaşıyorum. Çünkü işte ne bileyim psikolog değilim, sosyolog değilim ya da bilmem ne log değilim. Bir <laughs> bir halt değilim yani o anlamda. Onu söylemeye çalışıyorum. Yoksa tecrübelerimiz var tabii ki. Herkesin çünkü başarı hikayesi farklı. Herkesin nedenleri farklı. Birçok şey farklı ama bazıları kalkıp eğer böyle sen şundan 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 dolayı başarılı olamıyorsun falan derse hadi git oradan deyin yani. Çok net söylüyorum. Ben inanmıyorum. Hayır. Yani geçenlerde bir psikolog, bir konuşmacı vardı. TED konuşmasında şey diyor. E, nasıl dedi onu? En berbat, en kötü yalan içine doğru karışmış bir yalandır gibi bir cümle kullandı. Yani çok güzel bir konuşmaydı. TED konuşması. Şeyde vardır, YouTube'da vardır. İçine doğru karışmış yalan diye böyle kelimelerle aratırsanız çıkar karşınıza. E, şimdi bende de benim başka çarem yoktu. Yani başarılı olmak benim tek seçeneğimdi artık. Artık başka seçenek kalmamıştı. Alternatifim kalmamıştı çünkü. Yani hayatımda belirsizliğin ve şeyin, yani kararsızlığın hakim olduğu bir dönemden geçiyordum. Finansal bir felakete doğru sürükleniyorduk ve bu durum ailemizi derinden, yani bizi ailemizi derinden etkiliyordu. Beni daha da derinden etkiliyordu. İşte çok az paramız kalmıştı. Bu da üzerimde ciddi bir stres yaratıyordu. İşte çocuğumuz doğacaktı. Onun için gerekli olan her şeyi işte sağlamak, değil mi? Yani üzerimde büyük bir yük oluşturuyordu. İşte odası boş, ne bileyim eşyaları ikinci el almayı konuşur durumdaydık. Bu benim için Kabul edilebilir bir şey değildi. Yani bir şey olarak, ebeveyn olarak yani çocuğunuza en iyisini sunma arzusuyla dolu oluyorsunuz normalde ama işte o mevcut durum buna izin vermiyordu. Öyle bir dönemde biz o 2012 senesindeki Aralık ayındaki hamleyi yaptık. Yani her şeyin bir çözümü mutlaka olmalıydı. Yani ben böyle düşünüyordum ve bu düşünce beni sürekli olarak şey böyle harekete geçirmeye itiyordu. Ya bir gece bir karar aldım. Hep şey insanoğlu böyle negatife doğru tabii düşünüyor. Eğilimi genelde negatife doğru ama yani böyle bir anda bir silkinip kendime geldim ve dedim ki yani e, kaç kelimeydi? Altı kelime miydi aldığım karar? O odaya ikinci el eşya girmeyecek. Evet, altı kelime. Aldığım karar buydu. Dedim ki o odaya ikinci el eşya girmeyecek. Çok mu şeydi, önemliydi? Yani ikinci el, üçüncü el, bilmem kaçıncı el olması? Hayır, değildi ama şey oluyor. Yani hani böyle bir de hassas bir dönemimmiş herhalde. Zoruma gitmişti yani. Anlatabiliyor muyum? Yani benim şeyim oydu. Sıkıntım oydu. Öyle bir karar aldım. Yani insan beyni arkadaşlar galiba zora düştüğünde inanılmaz bir hızla çözüm üretmeye başlıyor. Bunu ben bizzat deneyimledim. Yani zorluğun getirdiği bu baskı bir tür motivasyon kaynağı haline gelmeye başladı bende. Yani başka şansımız yoktu çünkü. Yani sunumu göstermek zorundaydık insanlara. E, işin içine girmek ve sunum yapmak yani tek kurtuluş yolu bizim için görünüyordu. Daha önce sunum yapmaktan işte kaçınıyordum, kaçınmıştım. Yani artık bu bir fırsattı yani. Yani silkinip kendime gelmek için. Yani bu kaygı şey böyle kaygı durumu yani zamanımı en iyi şekilde değerlendirmek zorunda bıraktı beni. Ya ben bunu şeye benzetiyorum. Yani gerçekten insanın hani kafası acayip hızlı çalışıyor arkadaşlar. Zora düştüğünüz zamanlar oldu mu hiç bilmiyorum ama yani böyle hayatınız sanki tehlikedeymiş gibi düşünün bir an için. Ya atıyorum, sallıyorum, Allah korusun. Yani bir bulunduğunuz evde, odada bir ne bileyim bir yangın başladı, alev falan başladı. O sırada yani beyin o kadar hızlı bir şekilde alternatif çözümler üretiyor ki o sırada. İnanılmaz biz, inanamıyorsunuz. Ve benim yaşadığım durum da oydu. O yüzden şeyde network marketingte başarılı olma konusunda böyle istediği başarıya zamanda elde edememiş insanlara ben şunu söylüyorum. Diyorum ki senin muhtemelen seçeneğin var.
Seçeneğin var, seçeneklerin var ve network marketing bu seçenekler sıralamasında ilk sıralarda değil muhtemelen. Buna çok dikkat edin. Kendi kendinizle olan bir konuşmanızdır bu. Kendi kendinizle olan konuşmalarınıza çok dikkat edin der Anthony Robbins. Ben de onu söylüyorum. Yani bu fırsatın kaçırılmaması gerektiğini ben anlamıştım. Bu önemli bir fırsattı benim için. Evet, bir felaket durumuydu, bir finansal felaket durumuydu ama aynı zamanda da iyi bir fırsattı. Kendimi kendime karşı ispat etmekti her şeyden önce. Ben bir şeylere yani bir şeyleri başarabiliyorum mu görmem gerekiyordu. Sunum dediğimiz şey sadece bir bilgi aktarımı değil. Aynı zamanda benim için bir dönüşüm sürecinin başlangıcıydı yani. İçimdeki belirsizlikleri ve kaygıları bir kenara bırakıp o sırada işte kendime güvenerek mutlaka harekete geçmem gerekiyordu. Ve beni şimdi başka bir karar daha bekliyordu. Hayatımda aldığım en keyifli kararlardan birisi. Bu karar bana sadece bir finansal çözüm sağlamakla kalmayacaktı. Aynı zamanda da ailemin geleceği için önemli bir adım olacaktı. Kendi potansiyelimi keşfetme ve sınırlarımı aşma, sınırları kaldırma şeyiydi yani fırsatıydı bu. Kendimi yeniden inşa etmek, daha güçlü bir birey haline dönüşmek, aileme daha iyi bir gelecek sunmak için harekete geçme zamanının geldiğini artık anlamıştım. Bu çok önemli, çok anlamlı bir şeydi benim için. Sıkıntılı dönemlerdi ama aynı zamanda geriye dönüp baktığımda aynı zamanda keyifli dönemler olduğunu da görüyorum aynı zamanda. Yani o sırada tabii onu yaşarken çok keyif almıyorsunuz ama işte az önce söylediğim fırsat olarak gördüğünüzde bu tür dönemleri ve sonuçlarla çok da fazla ilgilenmediğinizde Allah bir şekilde yardım ediyor insan. Onu ben çok açık net bir şekilde gördüm. Ya bu yeni dönemde tüm enerjimi, motivasyonumu kullanarak sunumlarıma odaklanmaya karar vermiştim. 8 günde 82 sunum arkadaşlar. 8 günde 82 kişiye sunum yapmışım. Hedeflerim netti yani ailemin daha mutlu olması, refah olması, finansal bağımsızlık, ne bileyim kendi işimi başarıyla kurmak vesaire gibi. Ama bunlar için yalnızca iyi niyet tabii ki yetmiyor. Yani disiplinli çalışmak, işte sürekli öğrenci kalabilmek, kendini geliştirebilmek zorundasın. Terlemek zorundasın, gayretle çalışmak zorundasın, bedel ödemek zorundasın. Bu işin diyeti var, başarının da bir şeyi var. Bir diyeti var, bunu ödemek zorundasınız yani. Bunun için planlar yapmaya başladım. İşte hedeflerimi belirledim, gerekli kaynakları topladım ve sürecin her aşamasında kararlar almayı ve adımlar atmayı yani eyleme geçmeyi hedefledim. İlk İlk sunumuma hazırlanırken içimdeki şeyle yani kaygılarla yüzleşmek zorundaydım. Yani hazırlık sürecinde işte sunumun nasıl daha etkili olabileceği üzerine yoğunlaştım. İşte kullanacağım görseller, sunumun akışı, dinleyici, beni kim dinleyecekse nasıl işte onu etkileyebilirim vesaire. Bu konularda böyle üzerinde bunların çalıştım. Bu yorucu bir süreç. Ondan sonra ondan da vazgeçtim. Dedim ki elimde sunum videosu var. Ben kimseyi etkilemeye çalışmak gibi bir derdim olmaması lazım benim ve bütün bilgi belgelerini hepsini çöp kutusuna gönderdim şeyde, bilgisayarda. Bir tek belge bıraktım. O da sunum videosu dosyasıydı. Tek dosya bıraktım yani. Diğerlerinin hepsi yok ürünlerle ilgili görseller, şunlar bunlar vesaire. Bu çok yorucu bir şeydi. Dedim hafiflemem gerekiyor benim. Çöp kutusuna gönderdim. Hızımı alamadım, girdim çöp kutusundan da sildim. Çünkü daha sonra şeytana uyarım. Çöp kutusundan onları bir şekilde geri çekerim falan diye düşünmüştüm. Yani hayatımın bir şeyiydi, dönüm noktasıydı. Yani kendimi yeniden böyle tanımlamaya başlamıştım. İşte başarmak için gerekli olan kararlılığı göstermeye, o kararlılığı kendimde görmeye başladım. Sunum sadece bir iş fırsatı değildi. Aynı zamanda hayatta kalmak için verdiğim bir savaştı yani o sunum temposu. Yani bir ne bileyim nakit akışı fırsatı değildi sadece. Bambaşka bir şeyin bedelini ödüyordum ben orada. Yani sonunda bir şeylerin olabileceğini kestirebiliyordum ama dediğim gibi yani hayatta kalmak için verdiğim şeydi. Savaştı yani. Zaman içerisinde şey oluyor tabii, bazı insanlar bu yolculukta şükürler olsun yani size evet demeye başlıyor ve kendinize olan güveniniz artmaya başlıyor. Sunumlarda daha etkili olmaya başlıyorsunuz. Sosyal kanıt falan yavaş yavaş oluşmaya başlıyor. Nakit akışı sağlamaya başlıyorsunuz. Bu da güzel şey yani güzel böyle heyecanlar yaratmaya başlıyor. Ekibinizdeki insanların da yeni yeni kendilerine nakit akışı sağlamaya başlaması, video sunum, onların da video sunum seyrettirmeleri vesaire. Ya Yavuz Hocam bir kayıt daha var, onu da alabilir miyiz? Ona yardımcı olur musunuz vesaire gibi. Tabii senden bağımsız bir şekilde ciroların gelmeye başladığını görmeniz falan böyle şey. Yani bu işteki en böyle lezzetli anlardan bir tanesi. Yani zorluklar beni durduramazdı. Yani ben şey bir insanım. Yani bir şeye kolay kolay inanabilen bir insan değilim. Kolay kolay inanmam. Ama bir şeye de inandım mı artık şey ölümüne dalarım yani. Bu işe de yine aynı şekilde yani güçlük dediğimiz şey, zorluk dediğimiz şey zaten hani seni yani beni öldürmeyen bir acı varsa beni sadece güçlendirir. Eğer öldürmüyorsa güçlendirecektir. Ben bunu da çok iyi biliyordum. Hep bu benim motivasyon kaynaklarımdan bir tanesiydi.
Yani bu anlayış hayatımı değiştirdi diyebilirim. Yani yolculuğumun, başarı yolculuğumun başlangıcı oldu. Her gün bu hedefler doğrultusunda böyle kendimi motive ederek ilerlemeye çalıştım. Öğrenci kalmaya çalıştım. Kendi potansiyelimi keşfettikçe, kendi potansiyelimi anladıkça sınırlarımı artık görememeye başlamıştım. Bu çok iyidir, çok keyifli bir şeydir. Sınırlarınızı görmemeniz lazım. Yani sınırlar o kadar genişlemeli ki çünkü şunu anlıyorsunuz belli bir süre sonra. Bu iş sadece benimle alakalı değil. Yani başkalarının da neye inandıklarıyla, neyi hayal ettikleriyle alakalı. Sadece benimle alakalı değil. Takımımdaki insanların da hayal ettikleriyle alakalı bir şey. Dolayısıyla sen önce kendi sınırlarını görüyorsun. Senin hayallerin sınırlı ama daha sonra başka insanların da hayalleri devreye girdiğinde potansiyeli görüyorsun ve sınırları artık görememeye başlıyorsun. Yani üzerinde güneş batmayan bir imparatorluk şeyi vardır ya, ona dönüşmeye başlıyorsun kafanda şey süreç, iş. Yani geçmişteki hatalarımdan ders çıkarttığımı düşünüyorum. Ben bir hatayı ikinci kez bugüne kadar yaptığımı düşünmüyorum açıkçası. Geleceğe şey bakıyorum, yani çok umutla bakıyorum. Her yeni gün bana yeni fırsatlar sunuyor. Yepyeni olanak ve olasılıklar var. Sınırsız olasılıkların olduğu bir iş yapıyoruz. Her yaptığımız küçük hamle, küçükmüş gibi görünen hamle ilk küçük domino taşını devirmemiz gibi bir şey ve o küçük domino taşı kendisinden daha büyük bir domino taşını deviriyor. O diğer domino taşını deviriyor. Her bir yaptığımız reklam bir domino taşını devirmişiz. İlk domino taşını deviriyoruz. Biz iki ve üçüncüyü devirmiyoruz. İlkini devirmeye gücümüz yetiyor. Onu yapıyoruz sadece. Gücümüz neye yetiyorsa. Ondan sonra bir telefon görüşmesi yapıyoruz belki. Bir domino taşı daha deviriyoruz. Belki başka birisine bir sunum yapıyoruz. Bir domino taşı deviriyoruz. Bir takip görüşmesi yapıyoruz. Bir domino taşı deviriyoruz. Ne bileyim, bir arkadaşımızı kampa götürüyoruz. Bir domino taşı deviriyoruz. Yani yaptığımız her bir hamle bir domino taşı devirmekle eş değer gibi. Ve artık o domino taşları devrile devrile en sonunda devirecekleri o büyük, devasa büyük domino taşlarını hayal ediyorum şu anda. Bir yerlerde bazen şey oluyor, o domino taşları deviremiyor diğerini, orada kalıyoruz. Ama biz devirmeye devam ettikçe olasılıkları arttırıyoruz. Sınırsız olasılıklar var. Yani bu iş kime gidebilir, kimden nereye, hangi şehirlere gidebilir, oradan hangi ülkelere gidebilir vesaire, bunların hepsi sınırsız olasılıkların parçası. Ve bu fırsatları değerlendirmek için kararlılıkla da ilerliyorum. Yıllar böyle geçti. 12 yılı devirmişiz. E, işimi büyütmek, işte ailemi desteklemek, kendi hayatımı yeniden inşa etmek için tüm gücümle de savaştım. Savaşmaya da devam ediyorum. E, sizlerin güçlü, güvenli, kalıcı ve karlı ki bu kelimelere çok dikkat edin. Çok önemli kelimelerdir bunlar. Böyle bir ticaret inşa etmenize yardımcı olmaya çalışıyorum. Yani konu sadece bu hafta bana 200 bin lira efendim Yavuz hocam şey yattı, ne derler ona, team bonus yattı, takım kurma bonusları vesaire. Efendim geçtiğimiz haftada işte 170 bin lira yatmıştı haftalık kazanç, işte bir hafta 350 bin lira yattı vesaire.
Konu sadece bu değil. Allah daim etsin. Bu önemli olan şey budur. Önemli olan güçlü bir ticaret inşa etmektir. Güvenli bir ticaret inşa etmektir. Kalıcı bir ticaret inşa etmektir ve tabii ki karlı bir ticaret inşa etmektir. Bir ticaret güvenli değildir. Güvenli değildir. Kalıcı değildir ama çok karlı bir ticarettir. Teşekkür ederim. Sağ ol. Kalsın. Ben istemiyorum. Bir ticaretin karlılığı belki biraz daha düşüktür. Ancak güvenli ve kalıcı bir ticarettir. Ben onu tercih ederim. Ben bu kafadayım arkadaşlar. Videonun altına yorum yapmak isterseniz, sormak istediğiniz bir şey varsa buyurun. Yorum yapmak isterseniz buyurun. Bu konu olur veya başka bir konu olur. Her zaman tecrübemizle sizlere yardımcı olmaya çalışıyoruz. Bir sonraki videoda görüşelim diyorum.